Kendi ülkemde nefes almak için konuşuyorum. Burası Genç Türk. Hoş geldiniz efendim. Bir genç bir devleti değiştirebilir mi? Veya bir genç bir milletin kaderine yön verebilir mi? Bugün sizlerle Türk tarihine yön vermiş genç Türkleri konuşacağız. Çünkü bu topraklarda bir milletin kaderini değiştirmek için kendi gençliğinden vazgeçmiş çok fazla kahramanımız var. Genç Türk deyince sadece yaşa değil, ruha bakılır. Çünkü genç Türk milletini kendinden önceye koyandır. Bazen bir teğmendir cephede, bazen bir şairdir sürgünde, bazen de ismini kimsenin bilmediği, cepheden cepheye cephane taşıyan bir genç kızdır. on iki yaşında babasıyla cephe cephe gezip cephane taşıyan Nezahat Onbaşı gibi. Yanlış duymadınız, tam olarak on iki yaşındaydı. Belki de şu anda ismini birçoğumuz bilmiyor. Ama o on iki yaşında olmasına rağmen bir milli bilinçle hareket etmiş, ülkesinde bir şeylerin yanlış gittiğinin farkına varmış ve elini taşın altına tam anlamıyla koymuş. Ve biliyor musunuz bilmiyorum ama mecliste madalya alan ilk kadın asker olmuş aynı zamanda. Sütçü İmam Maraş'taki ilk kurşun. Daha yirmi beş yaşındaymış biliyor musunuz? Tam olarak ses çıkarması gerektiğini düşündüğü, bir şeyler yapması gerektiğini düşündüğü bir durumun içinde. Fransız işgaline karşı kendi milletini, komşusunu, akrabasını bir gün bile susmadan bilinçlendirmiş biri. Disiplinli ordunun mimarı Metehan. Artık hepimizin çok yakından aşina olduğunu bildiğini düşündüğüm bir kahraman, Türk kahramanı, Türk hükümdarı. Daha yirmili yaşlarındayken bugünkü Türk ordusunun temellerini atmış, disiplinin mihenk taşı olmuş ve sadece disiplinli bir ordu kuran da değil, Türk çağını başlatan ve tarihe Türk adını geçiren en büyük hükümdarlardan biri olmuş. Ve malumunuz Fatih Sultan Mehmet. Bildiğinizi düşünüyorum artık ama daha yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fethetmiş. Bir çağ kapatıp bir çağ başlattığında Fatih Sultan Mehmet daha yirmi bir yaşındaymış. Ve inanır mısınız ki aslında şartlar tabii ki birebir aynı değil ama benzer çok nokta bulabiliriz. Yapamazsın diyen, yapma diyen, engel olmaya çalışan çevresinde bir sürü de kişi varmış. Ama Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u yirmi bir yaşında fethetmiş. Fatih yalnızca bir şehri değil, bir çağı da fethetti aynı zamanda. yirmili yaşlarında, daha henüz yirmili yaşlarındayken dünya haritası çizmiş, Doğu ile Batı'yı birbirine sentezlemiş, çok meşhur bir dehamız var aslında, Katip Çelebi. Daha yirmili yaşlarındayken bütün bunları yapmış ve Arkamda gördüğünüz Teşkilat-ı Mahsusa'nın genç lideri Enver Paşa. Daha çok genç yaşlarındayken Berlin'de ateşelik yaptı. İttihat ve Terakki'nin önde gelen genç subaylarından biriydi. Biliyorum çok hızlı bir geçiş yapıyoruz ama çok hızlıca aslında size tarihe adını çok genç yaşlardayken yazdırmış ve Türk milleti için belki de gençliğinden feda etmiş bu kahramanlarımızı, paşalarımızı ve kardeşlerimizi tanımanızı istiyorum. Ve biliyorsunuz ki en büyük hem fikri hem askeri önderimiz Mustafa Kemal Paşa. Daha yirmili yaşlarındayken askeriyenin içerisinde bir şeylerin yanlış gittiğini, ülkesinde bir şeylerin, belirli durumların yanlış gittiğini fark etmiş ve bunun için belki de en büyük hareketlerde bulunmuş, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş, Trablusgarp'ta, Çanakkale'de ve de Kurtuluş Savaşı'nda gençliğini Türk milleti için feda etmiş ve Türk milletinin yücelmesi için bir ömür geçirmiş bir paşa. Mustafa Kemal Paşa ile ilgili belki de on, yirmi, otuz video bile çekebiliriz. Aslında Mustafa Kemal Paşa için ayrı bir program da yapılabilir. Sadece şunu anlamanızı istiyorum. Bu videodaki aslında ana fikrimiz de bu. Onlar daha çok genç yaşlardayken aslında zaman ve mekan farklı olsa bile güttükleri tek bir dert vardı. Bizimle ortak bir dert. Kendi vatanlarının geleceği. Bu herkese nasip olmaz. Saydığım insanlar belki dönemlerinde yaşadığı bir milyon kişiden birilerdi. Herkesin fıtratı başkadır. Biri kendini askeri olarak ifade edebilir. Askeri arenada öne çıkar. Birinin kalemi çok güçlüdür. Kalemiyle fetheder. Fetihleri kalemle yapar. Ziya Gökalp gibi, Namık Kemal gibi, Nihal Atsız gibi. Sanmayın ki bu insanlar çok rahat dönemlerde bir elleri yağda, bir elleri baldayken bu hareketlerde bulunmuşlar. Umutsuzluğa kapılmadığımız sürece tarihte sahip olduğumuz, kendi tarihimizin içinde var olan genç Türklere örnek alarak biz de gerek kalemimizle, gerek şarkılarımızla, gerek askeri deyamızla her alanda ve her yerde kendimizi en iyi şekilde ifade edebiliriz. Atatürk'ün çok meşhur bir sözü var, hepimizin bildiği. Ama bence çoğumuzun da eksik bildiği. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dediğinde Mustafa Kemal Paşa sadece otuz dört yaşındaydı. Genç demek özellikle şu anki dönemimiz için de en büyük geçerliliği olan şey budur. Bir gençten bahsettiğimizde sanmayın ki sadece yirmi iki yirmi üç yaşındaki bir bireyden bahsediyoruz. otuz dört yaşındaki insan da gençtir. kırk yaşındaki insan da gençtir. Gençliği çalınan herkes genç olmaya devam eder. Fatih İstanbul'u aldı, Kürşat Çin'i sarstı, Mete Ansa disiplini kurdu. Ortak noktaları neydi biliyor musunuz? Hepsi birer genç Türktü. Peki şimdi soruyorum. Sen ne yapıyorsun? Kendi Milletinin tarihinde senin de adın geçecek mi? Kafanı yastığa koyduğunda on yıl, yirmi yıl sonra ben de gençlik yıllarımda bunları yapabildim. Bir şeyleri değiştirememişsem bile bir şeyleri değiştirmek için bir şeyler yapmaya çalıştım diyebilecek misin? Bir şeyleri değiştirmek demek, emek vermek demek, niyet etmek sadece siyasi açıdan yapılmaz. Ki bence bu tabii ki geniş kapsamlı bir düşüncedir. Siyasi olarak neye bakarız? Atıyorum benim işimi iyi yapmam ve kendi milletimin adını kendi sektörümde söz ettirebilmem demek de bir yerde bence siyasi bir harekettir. Politik bir harekettir. Ya sen ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Ben düşünüyorum mesela. Neden bizim kendi isimlerini, kendi zekalarını ve aynı zamanda yaptıkları işlerle kendi milletini gösteren, öne çıkaran gençlerimiz yok? Yok mu sanıyorsunuz? Veyahut da böyle gençlerimiz var da bazıları bazı şeylerden nemalanmak için bu gençlerimizin önü kesiliyor mu? Nerelerde biliyor musun? Sıkça şimdi haberlerde gördüğümüz bazı şeyler var. Özellikle yazılım sektörü, internet sitesi, herhangi bir uygulama tasarımcısı. Değişik bir şekilde inanılmaz başarılı ve randıman alan insanlar çok para kazandıkları fark edildikten sonra belirli rüşvetler karşılığı önleri kesilmeye çalışılıyor. Ama önemi yok. Bu insanların adını biz bugün biliyoruz. Bir kişi kendini yazılım alanında ifade edebilir. Bir kişi kendini konuşarak ifade edebilir. Bazıları konuşmaz, kalemi çok güçlüdür, yazdıklarıyla ifade eder. Çok yakın bir zamanda birkaç arkadaşım Tözden adında bir dergi kurdular. Çok güzel yazılar paylaşıyorlar. Gerçekten genç Türk olup, Türk milliyetçisi gençler olup her hecesinden sanat damlayan, hem akılcı, hem zeki hem de sanatçı olabilen genç arkadaşlarım var mesela. Onlar kendilerini yazı alanında ifade ediyor. Sanatın bir dalıyla ifade ediyor. Geçtiğimiz videolarımızın birinde Azra ve arkadaşlarından da bahsetmiştik. Türk milliyetçisi gençler, Anadolu rock yapıyorlar. Onlar da kendilerini bu alanlarda ifade edebiliyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama yelpaze çok geniş. Yelpazenin herhangi bir dalından bile tutmaya kalksak sahip olabileceğimiz, kendimizi ifade edebileceğimiz, başarılı olabileceğimiz birçok alanımız var. iki bin yirmi beş yılında Türk gençleri, genç Türkler hem terörle, hem ekonomiyle, hem kültürel yozlaşmayla, hem kimliksizle mücadele etmeye çalışıyorlar. Ama sanmayın ki bu genç Türkler zamanında adını tarihe yazdırmış olan Türklerden farklı değiller. Aynı kana sahipler. Damarlarında aynı kan atıyor. O kanın verdiği sorumluluğun farkındalar. Ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Az önce bahsettiğim gibi büyük bir yelpazenin her alanında kendinden emin, güçlü Türk gençleri var. Genç Türkler var. Bizler her yerde kendini ifade edebilen, her koşulda ne yapması gerektiğini bilen, bilmese bile damarlarındaki akan o Türk kanıyla ve onun verdiği sorumlulukla ne yapacağını hissedebilen gençleriz. Mücadele artık dijitalde, akademide, sokakta, mecliste, her yerde. Ama unutmayın, genç Türkler de her yerde. Bizi dijitalde bastırmaya çalışıyor olabilirsiniz, sosyal medyada üstümüze geliyor olabilirsiniz. Sizin söylediğiniz şeyler inanın bizim bir sağ kulağımızdan girer, sol kulağımızdan çıkar. Biz geçmişimizin, tarihimizin, geçmişte bize yön vermiş, tarihimize adını altın harflerle yazdırmış genç Türklerin torunlarıyız. Unutmayın, mücadele hala bizim, genç Türklerin. Tarihe yön verenler yaşlılar değil, cesaret eden gençlerdir. Ve sen bu çağın genç Türküsün. Uyuma. Biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük. Hiçbir yere de gitmeye niyetimiz yok. Tarihi yazacak olan bizleriz, genç Türkleriz. Genç Türk burada. Ya sen?